Bu maymunların farklı yırtıcı hayvan türlerine göre kullandıkları üç değişik uyarı sesi vardır. Bunlardan biri yılanlar, ikincisi leoparlar, üçüncüsü de kartallar içindir. Vervet maymunlarının hırıltıları yumuşak, kısa, bazen ard arda havlama sesleri gibi tanımlanabilecek düşük frekanslı seslerden oluşur. Yapılan araştırmalar sonucunda maymunların değişik şartlarda değişik hırıltılar çıkardığı da bulunmuştur. Örneğin bir maymunun toplumsal alanda egemen konumda bulunan başka bir maymunla karşılaştığı zaman çıkardığı hırıltı ile toplumsal olarak kendinden daha aşağıda bulunan bir türdeşiyle karşılaştığında çıkardığı sesler birbirinden çok farklıdır. Açık bir alana çıktığında ya da yabancı maymunlar gördüğünde çıkardığı sesler de çok farklıdır. İnsana göre sadece basit bir hırlama olan bu sesler aslında maymunlar arasında haberleşme sesleridir. Allah'ın ilhamıyla hareket eden bu canlılar bize kendilerini yaratanı tanıtırlar.